Yayınlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Aratest sekiz soru bir. Yukarıdaki şemada canlıların karbonhidrat metabolizması özetlenmektedir. Buna göre numaralanmış olaylardan aşağıdaki hangisi doğru olarak verilmiştir? Evet. Soruda ne diyor? Yalnız bitki hücrelerinde gerçekleşenler diyor. Ee, sadece bitki hücrelerinde gerçekleşen diyorsa bir nişasta sentezi olabilir. Sadece bitkilerde ve fotosentez olabilir. Baktığım zaman A şıkkında bir ve iki var. Ama biz nişastayı da insanlarda, bazı canlılarda nişastayı glikoza dönüştürebilir. E, oksijenli solunum yapan canlılar da vardır. Ama yalnız bitki dediği için bir ikidir. Hidroliz diye demek ne demek? Büyük moleküllerin parçalanmasıdır. Bu bir büyük bir moleküldür. Görüyorsunuz. Neye dönüşmüş? Glikoza dönüşmüş. Yine bir büyük bir molekül neye dönüşmüş? Glikoza dönüşmüş. Bu bir hidrolizdir. Yani şunla şu bir hidroliz olayıdır. Ama glikozun karbondioksit suya kadar dönüşmesi bir hidroliz olayı değildir. Solunum bir yıkımdır. Hidroliz olması için büyük moleküllü olması şartı vardır. Ee, baktığımız zaman üç ve dört hidroliz tepkimeleridir. Dehidrasyon ne demek? Yapım demektir. Glikozdan nişastanın oluşması yapımdır. Bir de glikozdan glikojen oluşması yapımdır. Cevap şıkkı nedir? A şıkkıdır. Dehidrasyon yapım demektir. Küçük moleküllerden büyük moleküllerin oluşmasıdır. Evet, ikinci soruya bakıyoruz. Kitin molekülü bir polisakkarit olup azotlu bir polisakkarittir. Ameliyat ipliği olarak kullanılabilir. Esnektir. Böceklerin dış iskeleti, mantarların da çeper yapısına katılır. Suda çözünmez. Yapısında azot bulunan polisakkarittir. Mesela bir selülozda, bir nişastada, bir glikojende azot bulunmaz ama kitinde bulunur. O zaman cevap şıkkı bir, iki ve üçtür. C seçeneğidir. Evet, üç numaralı soruya geliyoruz. Bitki hücrelerinde hidroliz büyük molekülü. Bu monomer olmaz. Bu disakkarit olur. Bu monomer olmaz. Bu monomer olmaz. Ama bize ne sormuş? Hidroliz sonucu oluşabilir demiş. He, bunlar monomer sindirilmez ama sonuçta bu hidroliz sonucu oluşabilir. Sonuçta bu hidroliz sonucu oluşabilir mi bitkilerde? Oluşabilir. Ama galaktoz kimde oluşur? Hayvanlarda oluşur. O zaman cevap seçeneği nedir? bir ve üçtür. Evet, dört numaralı soruya baktığım zaman nişasta, selüloz, sükroz. Nişasta depo polisakkarittir. Selüloz hücre, bitkilerin hücre çeperi yapısına katılır. Sükroz ise çay şekeridir. Yani sonuçta üçü de bitkilerde bulunur. Sadece glikozlarda oluşmuştur. Yanlış. Sükroz glikoz ve fruktozdan oluşur. Bu yanlıştır. Depo karbonhidrat olarak kullanılır. Bu yanlış. Selüloz çeper yapısına katılır.
Sadece glikozdan oluşan bu yanlış. Bu yanlış dedik. Bu neydi? Doğruydu. İnsanlar tarafından selüloz sindirilemez. Bazı bakteriler, bazı arkeler tarafından selüloz sindirilir. Geviş getirenlerin mide ve bağırsağında selüloz sindirici bakteri ve arkeler olabilir. Termitlerin, termit dediğim karıncaların e, bağırsaklarında selüloz sindirici e, olabilir ama insan doğrudan bunu ne yapamaz? Sindirilemez. Cevap şıkkı nedir? E'dir.